Hepinize merhaba arkadaşlar. İki kere söylediysem pardon. Bugün boss'la savaşmaya gidiyoruz. Hatırlıyorsunuz. En son şeydi. Bugün bakın boss'a geliyoruz. Boss %100. Şu anda boss'un yanına geliyorum. Allah Allah uç. Allah tam gelemedim ya. Şuradan. 9 adım kaldı. Aynen bu istiyor. Buna bastık. Lan lan ne oluyor lan? Allah patladı. Allah kaç kaç kaç. Araba patladı lan.
Surprise, Spider-Man!
Lan.
Who are you? A representative of the company you've taken such a keen interest in harassing.
Alt yazıyla da okuyabilirsiniz. Sene var gücünle
Your DNA is the missing key in our recent experiments, and I'm here to collect it from your dead body.
yup rat Allah Allah lan sen ağzını kırarım ha.
I haven't even broken a
Allah yakıyor lan beni. Şimdi bunun ağzını burnunu kırıyormuşum şimdi. Allah. Bu zaten şey. Allah ya bir şey istemiyorum. Lan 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 lan. Lan kaçamıyor muyuz?
Oh, is that it?
Lan.
Come on, take
Lan bir şey yaramıyor. Ne yapmam ben?
You're scared!
Arkaya gidip uçmam belki. Gidemiyorum ama. Tam tam durmuştu ya. Ya tam durmuştu tam tamam.
Oh, I overestimated you.
Ha, şimdi de yakıyor ya. Ayıptır be.
Oh, you're
Ayıptır lan. Ben korkmuyorum lan senden.
That hurt.
Ciğerimden bastın ulan. Ciğerimden bir Allah. Geri, geri ayağım. Yapıyoruz. En baş. Allah! Yakıyordu. Yakıyordu. Yakıyordu da. Yakıyordu. Sen ağzını burnunu kırmaz mıyım ben şimdi? <laughs> Hadi be goodbye. Allah! Goodbye diyemedim. Lan kaç Lan kaç. Lan. Lan yaktı ya. Lan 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 lan. İçinden. Lan yani. Allah lan ne yapıyorsun ya? Kaç. Bu ne yapıyor ki böyle duruyor? Hadi lan. Ha. Lan. Buradayım alo.
That's going to leave a bruise.
Oraya da yak değil mi? Allah. Lan bak ağzına. Bak. Bak. Lan kaç. Kaçamıyorum.
I haven't even broken a sweat.
Taklanı attırırım işte. Lan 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 lan. Lan yakma lan. Etrafı yakma. Yakma dedim sana, yakma. Yakma. Yakma dedim sana. Bak yakma dedim. Lan lan. Lan yak. Ay, hile ama bu. Hile de değil de Allah.
This is getting pretty rough.
Çükümü yaktı. Çüküm yanıyor. Ha. Şimdi sen ananı belledim. Zorortman. Zortman. Allah. Zorortman. Zor. Hadi aşağı in artık be. Yere düş be.
Oh, I overestimated you.
Yapacağın şey böyle dönmek.
Oh, you're useless.
Lan ya. Yaktı. Çüküm yanıyor. Lan artık çükümü yakma lan. Ya.
Hey, that hurt.
Durun arkadaşlar burada. Arkadaşlar geldim. Oyunu durdurmuştum. Dur. Canı az kaldı. Düşük kaldı.
I haven't even broken a sweat. Oh, is that it?
Ben bunu bir de yeneceğim ya. Durun arkadaşlar, kolum kaşındı da. Dükkana girmeyeceğiz. Kostüm almıştım, görüyorsunuz zaten. O daha güçlü gördüğünüz gibi. Bak seni ağımdan yapıştırmak istemiyorum. Hemen gücüm biter.
Come on, take it. <laughs> You're scared.
Lan sen bunu istedin. Gel lan buraya. Seni bayıl. Ben şimdi sen az. Aa atma.
Oh, I overestimated you.
Adem Allah. Lan bu hep de böyle kalma be. Durun arkadaşlar. Tam ya, kolum ikide bir kaşınıyor, yenemeyeceğim. Canım da az kaldı zaten. Öldüreceğim lan seni.
Oh, you're useless.
Hem de bir seferden seni yeneceğim.
Bak atacağım ha. Neredesin lan? Sen kafana kafana atarım ha. Yukarıya niye atamıyorum?
Come on!
Bak öbüründe seni ilk önce şey yapacağım, kalamayacaksın. Seni alan yapıştıracağım ilk önce. Eğer yapıştırabilirsem tabii. Allah yine kolum ya. Arkadaşlar ikide bir kolum kaşınıyor. Allah dur. Allah Allah. Sen lan Spiderman. Spiderman sen.
I haven't even broken a sweat.
Du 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 du. Buradayım, hello.
Is that it?
Hello. Buradayım. Buradayım.
Come on.
Hello. Hello. Buradayım. Lan nereye gittin? Aa, şimdi. Lan canın az kaldı ha. Seni öldüreceğim lan. Lan kafamı karıştırıyor. Arkadaşlar bunda ne yapacağını öğrendim. Kaçmak.
You were scared.
Allah. Allah. Lan bunları da atmasın kankam ya. Ayıptır ya. Değil mi? Ayıptır. Hello. Allah. Hello. Buradayım. Gel. Gel lan. Gel lan.
Oh, I overestimated you.
Ya sen. Lan Allah yetişiyordu. Lan tamam tamam.
Oh,
Artık don don. Lan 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 lan. Allah. Gel lan. Ağzına. Seni arkaya soktum. Arkada kaldı.
come on!
Canın az kaldı. Öleceksin lan. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Hadi bay bay. Bitirdik işini kanka.
Fight all you want, wall crawler.
Senin işini bitirdik.
It won't help you. You'll die as easily as you fell into my feline trap.
Allah Allah yine vurdu ya.
Trap?
Sen mi yaptın lan?
You mean the black cat?
Tricked by a pretty face. All your powers, and it was your hormones that did you in.
Aw, shucks, I'm just a growing spider. Allow me to demonstrate how strong I've gotten by knocking you out.
Affet daha gen lan.
Come on!
Lan.
Is that it?
Ve bunu da kazanıyoruz. Git. Aynen. Ah. Karnım Allah yaralandı.
Who was that guy?
Güven.
What did he hit me with?
Arkadaşlar neyse bu videodan buraya kadar.
I feel like I'm gonna be sick.
Görüşürüz. Bye bye. Lan elim içine giriyor kendime. Galiba yaralandım, ondan giriyor içine. Allah neyse güle güle öleceğim galiba ben. Hadi bay bay.